Milattan önce 3000'li yıllara uzanan olgun yaşıyla Türklere Anadolu'da ilk kucak açan topraklardan birine ayak basıyoruz. Burası Dede Korkut'un memleketi Bayburt. Bayburt'un eski adı Kısantı olan Demirözü ilçesinde Petekli köyüne bakıyoruz kuş bakışı. Çevresi hem boz bakışlı dağlar hem de yemyeşil ormanlarla çevrili Petekli köyünün. İnsana uçsuz bucaksızmış hissini veren bir vadinin ortasında kurulu köy. Bu köyde uyanmanın adına huzur diyorlar. Burada gün bitirmek, buranın temiz havasını solumak bir nimet. Ancak aş ve iş telaşı Anadolu'nun birçok köyü gibi Petekli'yi de etkilemiş. Göç veren köylerden burası da. En çok da İstanbul'a. Biz de özellikle İstanbul Ümraniye'de yaşamakta olan Petekli köylü vatandaşlarımızın gönüllerine su serpmek için buradayız. Petekli köyünde ilk sohbetimizi köy muhtarımız Doğu Bayram'la yapacağız. 55 yaşındaki muhtarımızın görevinde ilk dönemi. 5 çocuğu var muhtarımızın. Muhtarım merhaba, bize Petekli köyünü tanıtır mısınız?
İlk dönem muhtarlığım. Bu camimiz 81 yılında yapıldı. Eski camimiz var yukarıda. O faaliyetteydi. Bunu yaptığımız gibi o da şimdi kışın bize faaliyet veriyor. Biraz, biraz soğuk olduğundan dolayı. Petekli Köyü Camii. 81'de. 80-81'de. 65 hane ama kışın burada 20 hane kalıyor.
Gerisi İstanbul'a gidip geliyor yazları. Bahar mevsiminde geliyorlar, işte 9-10. ay dedim gidiyorlar. Nüfus da 180-200'e tekabül ediyor yani köyümüzün nüfusu. Burada elma, kiraz, bahçevan her şeyi yetişiyor. Şimdi yapmaya başladı vatandaş. Domates, salatalık bunlar yetiştiriyor ama öyle büyük çapta değil. Herkesin yani ufak bir bahçesi, onu da yetiştiriyor. İle 65-70 kilometreyiz. İlçeye de 21 kilometre. Evliyim evet. 5 tane çocuğum var. En küçüğüm İmam Artvin'de görevli. Öbürleri de herkes evli, çoluk çocukları var. İstanbul'da ikamet ediyorlar.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz sevgili muhtarım. Petekli Köyü'nü adım adım dolaşmaya devam ediyoruz. Karşımızda da köyün camisi. 1980 yılında hizmete girmiş olan Petekli Köyü Camii, çift şerefeli minaresiyle yüksekten selamlıyor dağları. Buyurun, caminin içine de girelim. Biz Petekli gibi köylerin en çok sessizliğini seviyoruz. O kadar telaşsız ve sükunet dolu ki buralar, ruha da dinginlik ve huzur veriyor. Büyük şehirlerin iç karartan korna serenatları, telaşlı koşuşturmaları, trafik keşmekeşi yok burada. Gözlerimizi kesmiyor burada koca koca binalar. Tam tersine sonsuzluk hissi veren dağlar akıp gidiyor önümüzde. Ve burası da Petekli Köyü İlköğretim Okulu. İçinde bir de oyun bahçesi var okulun. Okul artık kullanılamıyor ama oyun bahçesi çocuklara her zaman açık, görüldüğü gibi. Köyün eski camisi ise burasıymış. Eski Orta Cami. Taş bir yapı. Kışın hala kullanılıyormuş bu cami. Yolumuzun üzerinde rastlaştığımız şu güzel kaz sürüsüne bakın. Suda ferahlamak onların da hakkı.
Mendilinde kar getir, oy anam güzeller. Sar da yare nar getir, oy anam güzeller. Dediler yarın hasta, oy anam güzeller. Sim tabakta bal getir, oy anam güzeller. Ne de güzel bir türküdür bu. Gezinirken bu dağların ezgisini de duyalım istedik. Hatırlatması bizden, mırıldanmasıysa sizden olsun. Köy çeşmesinin başına gidelim biraz ve her zaman her çeşme başında yaptığımız gibi burada biraz soluklanalım. Hem kana kana buz gibi suyundan içelim çeşmenin, hem de bu sudan yüzümüze vuralım ki kendimize getirsin bizi. Bir oh çekelim. Eski Orta Çeşmeymiş bu çeşmenin adı. Suyu ne de güzel akıyor. Köylünün göz nuru su. Su çok ama çok kıymetli. Hepimiz için, tüm canlılar için. Hayatın kaynağı su. Ve son röportajımız için sırada Kamil Bayram abimiz var. Sağ olsun kırmadı bizi. 1960 doğumlu abimiz. İstanbul Ümraniye'de bulunan Petekli Köyü Derneği'nin başkanı. İki çocuğu, üç de torunu var abimizin. Yazın geliyor köyüne. Kamil abi, derneğiniz hakkında biraz bilgi verir misin bize? Neler yapıyorsunuz köyünüz için bu dernekte?
Dernek olarak köy için herhangi bir şey yapmadık. Çünkü köyümüzdeki derneğimiz İstanbul'da. İstanbul'da ikametgah ediyor hep şeylerimiz, dernek üyelerimiz. Onun için şimdi köy şeyi yapacağız, okul konağı yapacağız. Onun için bir çalışma içerisindeyiz. Dernek olarak işte piknikler yapıyoruz. Şey olarak köyümüzün de, şeyler, fakirlerine yardım ediyoruz. Başka da bir faaliyetimiz yok. Bizim doğduğumuzda okul yoktu. 1966 yılında okul açıldı. Babam muhtardı. Burada okudum 3. sınıfa kadar. 1973'te İstanbul'a gittim. O günden bugüne İstanbul'dayım. O zaman da hayvancılık daha çoktu. Herkesin koyunu vardı, öküzü vardı, öküz arabaları, traktör yoktu, bir şey yoktu o zamanlar. Tarla, çiftçilikle uğraşırdık.
Elektrik yoktu. 1985 yılında rahmetli Turgut Özal'ın zamanında geldi elektrik. Evliyim. İki çocuğum var. İkisi de evli. Üç tane torunum var. İstanbul'da yaşıyorum. Son olarak köyümüz işte 65 hane civarında. İstanbul'da derneğimizin 250 civarında üyesi var. Ümraniye Kazım Karabekir'de derneğimizin merkezi. 1999 yılında kurulmuştur derneğimiz. Ölülerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Kalanlara çok teşekkür ediyorum. Bu işe gönül veren arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Teşekkürler Kamil abicim. Bakalım sırada neresi var? Petekli Köyü Barajı var. Baraj yapım aşamasında. Bu barajın tamamlanmasının sonrasında bölgede 6340 dekar zirai arazi suya kavuşacak. Ve köy mezarlığındayız. Mezarlıkta yer yer eski mezar taşlarına da rastlıyoruz. Ölmüşlerimize rahmet vererek ayrılıyoruz buradan. Erzurum'da olmak çok güzel. Bayburt'u görmekte. Petekli köyünü tanımak, insanıyla sohbet etmek çok iyi geldi bize. En yakın zamanda bir daha görüşmek üzere Petekli.